Evet, kertenkele olaylarına takılabiliyoruz. Odamda bile kertenkele var, tamam. Ee, misafir olan bir kertenkele, misafir on beş kertenkele vardı. Dördünü evden çıkardım, biri kaldı. Yakalamaya çalışalım. Belki yakalarız. Misafir ya beş aydır. Bekle, tamam, sıkıntı yok. Heh, kertenkele yakaladım tabii. Heh, elimde tutuyorum şu an. Heh, kertenkele yakaladım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi cesur, Ercik cesur. Yaklaşık sekiz aydır evimde beş kertenkele var. Bukelemun, kirpi olsun, tabii yılan olsun, hepsini tutabiliyorum, elime alabiliyorum. beş aydır odamda misafir ettiğim kertenkeleyi yakalayabildim en sonunda. Kaçmaya çalışıyor elimden şu an. Gözü. Gözünü görebiliyorsunuz kertenkelenin. Elimden kaçmaya çalışıyor. beş aydır misafir ettim. Bir keresinde yılanı tuttum. Çenesinden tabii. Ee, çenesinden dişleri giriyormuş. Farkında değilim. Tabii. Çenesinden dişleri çıkmış. Yırtıp tabii. Ee, çenesinden dişleri çıktı. Pat elime. Ee, zehirli bir şey yok yani. Öyle bir şey söz konusu da ayran içtim. Ha. Aldım aynadın mı ayranı? Aa, tabii.